Merhaba arkadaşlar, yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bu bölümümüzde bir önceki videomuzda oluşturmuş olduğumuz ISO dosyasını düzenlemeye çalışacağız. İçerisine veri eklemeye çalışacağız ve yeniden paketi bozmadan sanal sürücü olarak kullanmaya devam etmeye çalışacağız. Dikkat etmemiz gereken olay şu, ISO dosyalarını düzenlerken bootable CD'lerde boot dosyalarını bozmamamız gerekiyor. Eğer bozarsak BIOS üzerinden çalışan bu CD'ler artık çalışamaz hale gelecek. Onun dışında herhangi bir veri dosyalarında, veri CD'lerinde, veri ISO ve disk dosyalarında böyle bir sıkıntımız olmayacak. Dosyaları ekleyip çıkarabiliriz. Bu işlem için birçok program var. Biz Ultra ISO'yu deneyeceğiz bugün. Ve isterseniz farklı programlarda bu iş için yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Deneme sürümünü indiriyorum. Türkçesi varsa eğer Türkçesini indirelim. Yoksa çok sorun değil. Türkçe sürümü varmış. Hemen indirelim. Çok büyük boyutlu bir program değil. Yaklaşık 4 MB. Kurulum tamamlandı. Dosyamızı çalıştırıyoruz. Deneme sürümünü kullanacağımız için seçtik. İlk olarak artık dosyamızı, ISO dosyalarını bir seçelim. Bu işlem için dosya menüsünden aç diyorum. Masa üstünden ISO dosyasını seçtim. Şu anda ISO dosyasını düzenlemeye hazırım. İçerisinde herhangi bir veri ekleme imkanına sahibim. Direkt buradaki logo dosyasını deneme amaçlı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi ekledi. Tekrar kayıt işlemi yapacağım. Kaydet dedim. Tabii ki ilk olarak buradaki ISO dosyasını bir çıkarmamız gerekiyor. Tekrar kaydet seçeneğini yapacağım. Evet. Programı kapatıyorum. Tekrar deneme yapacağız. Bakalım nasıl bir değişiklik oldu. Kalıp dosyasını çalıştırıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi kalıp dosyası yerleştirildi ve video logo B isminde bir PNG dosyası oldu. Normalde bu CD mantığıyla çalışıyor sanal CD'miz, biliyorsunuz. Yani buradaki dosyayı silmeye çalıştığımda veya eklemeye çalıştığımda burada herhangi bir değişiklik yapamıyorum. Ama Ultra ISO programıyla açtığımda aynı biraz önce eklemiş olduğumuz PNG logo PNG dosyamızı tekrar çıkarmaya çalışalım. Yine aynı şekilde dosya aç menüsünden ISO dosyamı açıyorum. Buradaki video logo PNG dosyası seçip sile tıklıyorum. Tekrar kayıt işlemi yapıyorum. Tabii ki yine CD'yi çıkarmamız gerekiyor.
Kaydettim ve programı kapatıyorum. Artık tekrar yeniden değişiklik yaptık. Bakalım son durumda ISO dosyamız ne hale gelmiş. İçerisindeki PNG dosyamızı sonradan eklediğimiz PNG dosyası artık yok. Silindi. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir kullanım var. Sürükle bırak şeklinde normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu da sanırım yedeğini de aldı. Herhangi bir sıkıntı olduğunda bak dosyasındaki yedekten düzeltebilirsiniz. Bunun için sadece F2 ile ismini değiştirmeniz yeterli olacak. En sondaki UIP bak ifadesini silin. Tabii ki şu anda aynı isimde başka bir dosya var. Şunun başına bir koyarsam kaydediyorum. Gördüğünüz gibi normal haline geri dönmüş oldu. Yedeğini de bir yandan programımız almış oldu. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.